Merhabalar değerli izleyiciler. Bir önceki videoda 2024 Yükseköğretim Kurumları sınavına YKS'ye başvuru aşamasında dikkat edilmesi gerekenlerden bahsetmiştim. Bu videoda ise engelli adayların bu sınava başvururken nelere özen göstermeleri, hangi konulara muhakkak dikkat kesilmeleri gerektiğinden bahsetmeye çalışacağım. Bu videoyu beğenerek, paylaşarak ve kanala abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olduğunuzda bundan sonra yayınlanacak videolardan anlık olarak da haberdar olabilirsiniz. Sözünü ettiğimiz konularla ilgili sorularınız varsa, yorumlarınız varsa onları da yorum bölümüne yazabilirsiniz. Sorularınıza elimden geldiğince cevap vermeye de çalışacağım. Özellikle şunu vurgulamak isterim ki ben burada başvuru kılavuzundan yararlanarak özet halde bazı bilgiler vereceğim. Siz mutlaka kılavuzun ilgili bölümünü okuyunuz, birden fazla kez kontrol ediniz, engel durumunuzla ilgili açıklamaları dikkatlice inceleyiniz. Sınavlara başvuru tarihlerinin 1 ile 26 Şubat tarihlerinde olduğunu, geç başvuruların ise 5-7 Mart tarihlerinde gerçekleşeceğini hatırlatarak başlayalım. Başvuruda engel durumunuzu formda belirtmeniz gerekiyor. Sınava başvuran engelli adaylarla sağlık sorunu nedeniyle engelli salonunda sınava girmek isteyenler için önemli. Bu kişiler için alınacak tedbirleri başvuru formunun söz konusu alanında doldurmanız gerekiyor. Diğer kişiler zaten bu alanı doldurmayacaklar. Engelli ve sağlık sorunu olanlara ilişkin bildirimde bulunulduysa kılavuzun ilgili bölümünde detaylı açıklamalar var. Bu özel koşullar ana maddesinin alt başlığı olarak kılavuzda yer alıyor. Onu mutlaka inceleyiniz, az önce de ifade ettiğim gibi. Şu ana kadar ÖSYM aday işlemleri sisteminde engelli sağlık bilgisi bulunmayanlar varsa veya bu konuda bilgi güncellemesi gerekiyorsa, örneğin eskiden az görüyorsunuzdur, ona göre talepleri sisteme işlemişsinizdir ama şimdi artık hiç görmüyorsunuzdur ve ihtiyaçlarınız değişmiştir. Bunun gibi güncellemelerinizi yapmanız gerekiyorsa, engellilik durumunuza ilişkin bilgileri doğrulayan bir sağlık raporunu muhakkak ki ÖSYM'ye ulaştırmanız gerekiyor. Bu belgenin onaylı bir örneğinin olması da önemli. Eğer 18 yaşından küçüklerse çözger raporu oluyor bu arada. Bu formla beraber doldurulmuş sağlık engel bilgi formunu, aday başvuru kayıt bilgilerinin bir fotokopisini, engelli sağlık durumunu belirten dilekçeyi başvuru süresi içerisinde, yani 1-26 Şubat tarihleri içerisinde ÖSYM'ye ulaştırmanız gerekiyor. Bu tarihlerde Eğer belgeleriniz ÖSYM'ye ulaşmazsa işlemler bu doğrultuda devam edecek. Yani bilgileriniz sisteme kaydedilmemiş olacak. Açıkça söyleyeyim, bundan önce buna benzer olaylar geçmiş yıllarda yaşandı ve ciddi mağduriyetler oluştu. O yüzden belgelerinizi başvuru süresi içerisinde göndermeniz kritik. Sürekli engel durumu bulunanlar 2014 yılından itibaren başvurdukları sınavlarda, tabii ki bu sınavlara EKPSS ve EYDS hariç, çünkü bunların verileri ayrı tutuluyor. Alınan engel durumu bilgileri ÖSYM aday işlemleri sistemine yansıtılmış durumda zaten. Sizler yani 2014 yılından sonra EKPSS ve EYDS haricinde ÖSYM'nin sınavlarına girdiyseniz ve engel durumu bilgilerinizde bir değişiklik yoksa öncelikle bunu inceleyiniz. Şunu özellikle söyleyelim. Belgelerin asılları ÖSYM'ye gönderilmemesi gerekiyor. ÖSYM sınav koordinatörlüklerinde veya diğer başvuru merkezlerinde de teslim etmeyeceksiniz. Yani ben engel bilgi formumu, engelli sağlık raporumu gideceğim, ÖSYM başvuru merkezine bırakacağım. Onlar benim yerime ÖSYM'ye gönderecekler. Hayır arkadaşlar, bakınız. Siz belgelerin aslını onlara teslim etmeyeceksiniz. Onlar bunu görecek, tarayacak, sisteme yükleyecek. Sonrasında siz ÖSYM'ye kendiniz elden postayla göndereceksiniz. Postayla göndermediğiniz evraklar, ÖSYM'nin başvuru merkezlerine bıraktığınız evraklar sizin yerinize ÖSYM'ye gönderilmez. Engel durumunuzla ilgili belgeleri ÖSYM'ye kendiniz ulaştırmak zorundasınız. Ulaştırmazsanız bunun sorumluluğu size ait olur, başkasına ait olmaz. Yine aynı şekilde internet üzerinden başvuru yapanlar eğer sistemde engelli sağlık bilgisi bulunmuyorlarsa veya bu bilgilerinde değişiklik yapılmasına ihtiyaç duyuyorlarsa gerekli bilgileri kendileri sisteme tanımlayacaklar. Devamında da belgeleri ÖSYM'ye gönderecekler. Şimdi yurt dışından başvuru yapanlar arasında engelli olanlar veya sağlık sorunu nedeniyle engelli salonunda sınava girecek olanlar olabilir. Bu kişilerden sistemde engelli bilgisi bulunmayanlar varsa ya da bu bilgilerinde değişiklik ihtiyacı hissediyorlarsa yine aynı şekilde sağlık ve engel bilgilerinin sisteme girilebilmesi için sağlık durumu ve engel bilgi formunu, aday başvuru kayıt bilgilerinin bir fotokopisini, yine sağlık raporunu, eğer 18 yaşından küçüklerse çözger raporunu, engel durumlarını belirten dilekçeyle başvuru süresi içerisinde ÖSYM'ye gönderecekler. Yani yurt içi ve yurt dışı arasında uygulamada herhangi bir fark olmadığını söyleyelim. Şimdi bu kişilerin, engelli olanların veya sağlık sorunu bulunanların engelli salonlarında sınav alınabilmesi için hangi belgeler kontrol edilecek?
Bir defa sağlık raporu kontrol edilecek, engel bilgi formu kontrol edilecek, dilekçeler kontrol edilecek ve bu belgelerin başvuru süresi içerisinde ÖSYM ulaştırılması gerekecek. Rapor gönderilirken üniversite hastanesi olabilir veya devlet hastanesi olabilir. Bunun dışındaki raporlar kesinlikle kabul edilmeyecektir. Engellerin yerleştirilmesinde engel durumları ve engel oranları gözetilecek. Engel durumları ve engel oranlarının durumuna, engel ağırlığına, derecesine, şekline göre sizlere bir puanlama yapılacak ve yerleştirme puanınızda da bu bilgiyi alabileceksiniz. Yani çok eski yıllarda size bir puan gelirdi. Siz o puanın üzerine biraz koyar, tercihlerinizi öyle yapardınız. Ama son yıllarda artık uygulama şöyle: sizin engel durumunuz, engel dereceniz, engel oranınız gözetilerek bir puanlama yapılıyor ve siz o puanlamayı dikkate alarak tercihte bulunabileceksiniz. Tekrar etmek gerekirse engel durumları değerlendirilenlerin sonuç belgeleri de bu şekilde oluşturulacak. Puanlama buna göre yapılacak. Ek bir başka puan geleceğe yönünde hesaplamalara dikkat kesilerek tercihte bulunmayınız. Eğer merkezlere giderek başvuru yapılmak isteniliyorsa az önce söylediğimiz gibi belgelerinizi, yani raporunuzu, engel bilgi formunu, engellilik durumunuzu belirten dilekçelerinizi merkeze götüreceksiniz. Onlar bunları sisteme kaydedecekler ve siz onu oraya bırakmayacaksınız. Devamında ÖSYM'nin yazışma adresine bunları postalayacaksınız. ÖSYM'nin yazışma adresi başvuru kılavuzunda mevcut, onu inceleyiniz. Eğer engelliler sınavlarda kendilerine uygun kullanmaları gereken özel araçlar ihtiyaç duyuyorlarsa bunları kendileri temin edecekler ve de engel bilgi formuna işleyecekler. Engel bilgi formu detaylı. Her engel grubuna yönelik birçok araç bulunuyor. O araçlar arasında sizin ihtiyacınız olan araç yoksa bunu dilekçeyle talep edebilirsiniz. Bu talebiniz ÖSYM tarafından değerlendirilir ve uygun bulunursa onlarla da sınava girmeniz mümkün olabilir. Bu araç bildirimlerinin hem engel bilgi formunda hem de dilekçede belirtilmiş olması zorunludur. Diyelim ki başvuru sürecinde engelli salonunda sınava girilmeye ihtiyaç yoktu ama sonradan böyle bir şey gündeme geldi. Sınavın yapılacağı son çarşambaya kadar bu bildirimde bulunabilirsiniz. Çarşamba gününden sonra yapılacak bildirimlerin ÖSYM tarafından değerlendirilebileceğini söylememiz gerekiyor. Şimdi sağlık sorunu oluşanlardan Yani engelli olmayan ama sonradan sağlık sorunu oluşanlardan okuyucu, işaretleyici veya sadece işaretleyici isteğinde bulunmayan, yardıma ihtiyacı olmaksızın sınav salonuna gidebilecek kişiler girişte incelemeye tabi tutulurlar. İlaç, sargı bezi, koltuk değneği gibi araçlarla sınava girmeleri sağlanabilir. Peki engel durumlarına göre sınavlarda ne gibi tedbirler alınıyor? Öncelikle görme engellerden başlayalım. Eğer okuyucu talep ediliyorsa şekil, grafik, tablo, resim gibi görsel verilerin yer aldığı sorular ve karmaşık ifade içeren sorular sorulmaz. Yani bakın, görme engellerin muaf olduğu konular yoktur. Eğer konu şekil içeren bir şekilde sorulmuşsa o zaman muafsınız. Yani siz geometriden de muaf değilsiniz. Geometri sorusu metin halinde sorulmuşsa bunu yanıtlayacaksınız. Şekilli ise yanıtlamayacaksınız. Geçmiş yıllarda din kültürü dersinden de şekilli soru sorulmuştur ve siz görme engelli adaylar ondan muaf olmuşsunuzdur. Bu yılda örneğin din kültürü dersinden, felsefe dersinden, tarih dersinden şekilli soru olursa siz ondan da muaf olursunuz. O yüzden görme engellilerin muaf olduğu ders konuları diye bir şey yoktur. Eğer herhangi bir konuyla ilgili soru şekilli sorulmuşsa ondan muafsınız demektir. Ayrıca okuyucu ihtiyacı olanlar sınav kağıdına bakamazlar. Kendileri sınav kağıdındaki soruları okurlarsa, bu tespit edilirse o zaman sınavları geçersiz sayılır. Bu nasıl tespit edilir? Kamerayla. Engelli adayların sınavları kamerayla kaydedilir ve bu hem sesli hem görüntülüdür. Bu çok önemli. Az gören adaylarla ilgili bazı detay bilgiler var. Onlara bakalım. Görme sistemi, göz hastalıkları, görme bozukluğu ve benzeri oranı %25 ve üzerinde olan az gören adaylar ile çocuklar için özel gereksinim raporunda özel gereksinim düzeyi ÖGV özel gereksinim kodu 1 ve üzeri olan adaylara ek süre verilir. Yani az önce saydığımız özellikteki az gören adaylar ek süreden yararlandırılabiliyorlar. Bunların haricindeki az görenlere, kitapçığını kendisi okuyabilecek durumda olanlara ek süre verilmez. Yine soru kitapçığını kendileri okuyabilecek durumda olabilirler. Bu kişilere 9 veya 14 punto büyüklüğünde soru kitapçığı verilir. Aynı şekilde işaretleyici de verilir. Ancak cevap kağıdı boyutu standarttır. 9 puntodur.
O yüzden siz soruları kendiniz okuyabilirsiniz ama cevap kağıdı 9 puntodan oluşacağı için eğer bunu göremiyorsanız, görmekte zorlanacağınızı düşünüyorsanız muhakkak ki işaretleyici talep etmelisiniz. Sınavda eğer sadece işaretleyici yardım aldıysanız, yani okuyucu desteği almadıysanız, ki onu da özellikle söyleyelim, İşaretleyici olarak size görevlendirilen kişilerden soruları okumasını isteyemezsiniz. Eğer hem okuyucu hem işaretleyici yardım aldıysanız iki kişinin de soruları okumasına izin veriliyor. Ama siz sadece işaretleyici talebinde bulunduysanız onların soruları okumasını isteyemezsiniz. Aksi halde sınavınız geçersiz sayılabilir. Ayrıca işaretleyici talep ettiğiniz halde cevap kağıdına kendiniz işaretleme yaparsanız bu da doğru olmaz. Bu durumda da yine sınavınız geçersiz hale gelecektir. İşitme engellilere gelelim. İşitme engellilerin raporlarında işitme engelinin tipi, her bir kulak için ayrı ayrı işitme eşikleri ve konuşma engellerinin olup olmadığının belirtilmesi zorunlu. Bu adaylar raporlarında işitme testinin imzalı ve onaylı bir örneğini de eklemek durumundalar. İşitme engellilerden işitme cihazı ya da biyonik kulak, yani koklear implant kullananlar engelli sağlık raporlarında bu durumu bildirebiliyorlarsa onu yine aynı şekilde engel bilgi formuna da işlemeleri gerekiyor. Bu bilgi adayların sınava giriş belgelerine çünkü yansıtılacak. Girişte bu kişilerin böyle cihaz kullandığı bilgisi görevliler tarafından bilinebilecek. Eğer sınav giriş belgesinde biyonik kulak yani koklear implant yazılı olan adaylar varsa bu cihazlarıyla sınav binalarına alınmaları söz konusu olabilecek. Ancak bu cihazlar adaylar tarafından sınav başlamadan önce salon görevlilerinin gösterildiği yerlere sınav tamamlandıktan sonra aday tarafından alınmak üzere bırakılacak. Eğer bu cihazlarının sınav süresince üzerlerinde bulundurulmasını istiyorlarsa işitme engelli adaylar bu durumu da yine engel bilgi formunda işleyecekler. Böyle bir durumda kablolu ve kablosuz iletişim kesilmiş ÖSYM sınav ortamlarında sınava alınacaklarını bildirelim. Böyle bir durumda sınav giriş belgelerinde işitme cihazı ve biyonik kulak yer almayan adayların bu cihazlarıyla sınav binalarına girmelerine izin verilmeyeceğini de söyleyelim. Yani hem sağlık raporunuz hem de bilgi formunun özenle doldurulması, bu bilgilerin oralarda yer alması çok önemli taleplerinizin yerine getirilmesi açısından. Peki bedensel engellilere bakalım. Sınavda işaretleyici yardımına ihtiyacı olan bedensel engelli adaylara işaretleyici yardımı verilir. Özellikle elini kullanamayan, Vücudunun konumunu kontrol etmekte zorlananlar işaretleyici talep edebilirler. Ama bu kişiler kendileri işaretleme yapmayacaklar. İşaretleyiciye seçenekleri söyleyecekler ve onların işaretleme yapmasını sağlayacaklar. Bedensel engelli adaylardan sağlık kurulu raporlarında motor sistem mekanizması yeterli düzeyde gelişmediği için vücut hareketlerine hakim olamadığı belirtilen serebral palsili hastalardan okuyucu ve işaretleyici talep eden adaylara okuyucu ve işaretleyici yardımı verileceğini de söyleyelim. Tekrar vurgulamakta yarar vardır ki eğer bedensel engelli adaylar işaretleyici talebinde bulundularsa kendileri sınav kağıdına işaretleme yapamazlar. Aksi halde sınavları geçersiz sayılır. Aynı şekilde işaretleyici yardımı alan bedensel engellilere soruları bu kişinin okuması da doğru değildir. Bu olursa yine sınav geçersiz sayılır. Diğer engelliler dediğimiz bir kategori var. Sürekli engel grubunda süreyen hastalık, dil ve konuşma bozukluğu, zihinsel sınıflanamayan, bu alanları işaretleyenler bu grupta yer alıyorlar. Diyabet hastalarının insülin pompası, şeker ölçüm cihazları, ek gıdaya ihtiyaç olanların ihtiyaçları bu şekilde sınav salonlarına kabul edilebiliyor. Sağlık sorunu nedeniyle ilaç kullanan adayların sınav günü yanlarında kutu şişe içinde ilaç bulundurmalarına da yine aynı şekilde izin veriliyor. Sınav günü yanlarında kutu şişe içerisinde ilaç bulundurmaları gerekenler bu durumlarını muhakkak ki yine dilekçelerinde bildirecekler. Engelli adaylar başvuru formunun yanı sıra engel bilgi formunu, sağlık raporlarını ve dilekçelerini kendileri posta yoluyla ÖSYM'ye iletecekler. Bunu tekrar tekrar söyleyelim. Başkası iletmeyecek. ÖSYM sınav merkezi, gittiğiniz okul, bunlar iletmeyecek. Siz postalayacaksınız, ileteceksiniz. Çözger raporunda veya engelli sağlık raporunda zihinsel mental retardasyon veya sınıflanamayan grupta yer alan yaygın gelişimsel bozukluğu olanlar, bu böyle tanımlandığı için bu şekilde bozukluk ifadesini kullandığımı parantez içerisinde belirtmek istiyorum. Otizmden bahsediyorum. Otizm spektrum bozuklukları, Asperger sendromu, Rett sendromu, dezintegratif bozukluk ve benzeri özgül öğrenme güçlüğü yani disleksi, dikkat eksikliği, hiperaktivite gibi bu kişiler talep ederlerse okuyucu ve işaretleyici yardımı alabilirler. Ancak burada şimdiye kadar söylediklerimizden farklı olan bir şey var. Okuyucu yardımı alan diğer engel grubundaki adaylara sınav kağıdına bakmalarına izin verilmiyor. Okuyucu yardımı aldığı halde kendilerinin sınav kağıdının bir bölümünü okumalarına izin verilmiyor. Ama bu kişilere izin veriliyor. Okuyucu yardımı alan, az önce saydığımız engel grubuna sahip olan adaylar istedikleri takdirde sınav anında sorularını kendileri de okuyabilecekler. Buna izin vardır. Okuyucu işaretleyici talep etmeyenler de isterlerse tekli salonlarda sınava girebilecekler. Az önce saydığımız engel grubunda bulunanlar, ben okuyucu işaretleyici yardım istemiyorum dese bile tek kişilik salonlarda sınava girme hakkına sahiplerdir. Sınıflanamayan grupta yer alan duygusal ve ruhsal sağlık sorunu olanlar, panik atak olabilir, depresyon olabilir, şizofreni olabilir. Bu kişilere talepleri doğrultusunda işaretleyici yardımı verilebiliyor. İşaretleyici yardımı talep etmeyenler yine aynı şekilde istemeleri takdirde tekli sınav salonunda sınava girebiliyorlar. Okuyucu yardımı alan ve aynı zamanda da kendisi okuyabilecek olan adaylardan bahsedelim. Bu kişiler için aynı sıralamaya sahip çifte bir soru kitapçığı veriliyor. Hem kendilerinde hem de okuyucuda aynı şıkların yer aldığı, soruların sıralamasının ve şıkların sıralamasının aynı olduğu soru kitapçıkları bu şekilde verilebiliyor. Buna biz çift soru kitapçığı diyoruz. Çünkü bu adaylar sınavlarının bir bölümünü kendileri okumak isteyebilirler. Bir bölümünü de okuyucudan okumalarını isteyebilirler. Diyebilirler ki Türkçe testinin 32. sorusunu okur musun? O zaman okuyucu kendi önündeki kitaptan 32. soruyu okuyacak. Onun önündeki kitapçıkla adayın önündeki kitapçığın sıralaması aynı olmalı. Geçici engelli olanlardan bahsedelim. Örneğin geçici süreli sağlık sorunu yaşayanlar ya da hamilelik gibi özel durumu olanlar, ilaç, ek gıda, tuvalet ve benzeri ihtiyaçlarının giderilmesiyle ilgili sağlık nedeniyle ihtiyaç duydukları sağlık malzemesi ile sınava alınmalarına izin verilebildiğini de söyleyelim. Eğer isterlerse işaretleyici de yardım olarak verilebiliyor. Peki sınava alınma şartlarında çok detaylı bilgiler var. Hangi özel araçta braille daktiloyla, kabartma cihazla, işitme cihazıyla, insülin pompasıyla yani tekerlekli sandalyeyle hangi engel grubuna yönelik hangi cihazla sınava girilmek isteniyorsa bunun şartları kılavuzda detaylı olarak belirtilmiş. Ben bunlardan tek tek bahsetsem video saati bulacaktı. O yüzden sizin kılavuzun ilgili bölümünü dikkatli şekilde kontrol etmeniz gerekiyor. Ben özellikle vurgulamak istediğim bir iki alan oldu. Onları öne çıkardım. Vücut üzerine monte edilen ve elektronik olmayan araçlarla sınava girmek isteyen adaylar tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonunda sınava alınacaklar. Bunu özellikle söyleyeyim. Engelli salonunda herhangi bir araç gereçle Sınava giren aday olması durumunda bina sınav sorumlusu, yardımcısı bu alet ve araç gereçleri tek tek kontrol edecekler ve adayı o şekilde sınav binasına alacaklar. Bazı araçlar bu görevliler tarafından tanınmayabiliyor. Eğer siz bu aracı tanımladıysanız, engel bilgi formunda bunu kullanacağınızı belirttiyseniz ısrarcı olunuz, alınmasını isteyiniz. Daha da baskı yaparlarsa ÖSYM'nin Engelli Adaylar Dairesi ile iletişime geçilmesi noktasında talepkar olunuz, direnç gösteriniz. ÖSYM tarafından her türlü kablolu kablosuz iletişim kesilmiş sınav binalarına alınan adaylar ihtiyacı olan araç, gereç ve cihazları kendileri getirecekler. ÖSYM'den böyle bir beklenti içerisinde olmayacaklar. Kullanmaları gereken araçlar kendilerinin yanında olacak. ÖSYM'den bunları kendileri için bulmalarını, temin etmelerini istemeyecekler. Yine sınavdan önce sınav görevlileri bunu kontrol edecek. Bir sorun olmadığı tespit edilirse sınava girebilecekler. Şayet güvenlik ihlali yapıldığı tespit edilirse sınav binalarına alınmayabilecekler. Bu cihazların özellikleri kesinlikle ve kesinlikle engel bilgi formunun yanında dilekçede de bildirilecek. Engel bilgi formunda yer almayan bir araçla sınava girilmek isteniyorsa bu da dilekçede ayrıntılandırılacak. ÖSYM bunu inceleyecek. Uygun bulursa sınava girilmesine izin verecek. Ama bu kesinlikle talep edilen her cihazın uygun bulunacağı anlamına gelmiyor. Değerli adaylar, 2024 YKS başvurusu yapacak olan, sınava girecek bütün adaylara başarılar diliyorum. Bu videoyu beğenerek, yorumlayarak ve paylaşarak destek olabilirsiniz. Eğer sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Kanala abone olursanız hem beni memnun edersiniz hem de bundan sonra yayınlanacak videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.